Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk bir modelle karşınızdayım. Bazı arkadaşlarımız özellikle Instagram'dan ya da yorumlara yazıyorlar. Kolay modeller istiyorlar. Yeni öğrenen arkadaşlar için bugün hem gösterişli hem de tek renk güzel bir model göstereceğim sizlere. Sizler de beni Instagram'dan takip etmek isterseniz elişi emek ister Instagram adresim hanımlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz modelleri oradan gönderebilirsiniz. Evet, vakit geçirmeden hemen modelimize başlayalım hanımlar. Bu arada hanımlar, ben 22 0.5 milim yazan bir tığ kullanıyorum. Sürekli bu tığımı kullanıyorum. Eğer sürekli kullandığınız bir tığ varsa onunla da devam edebilirsiniz. İpimin numarasını kaybetmişim maalesef. Bugün size ipimin numarasını veremiyorum. İlk olarak zincirimizle başlayacağız. İlk 7 tane zincir çekiyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 zincirimi bakın ilk çektiğim zincire batıyorum. İlmeği alıp ikisini kapatıyorum. Küçük bir yuvamız oluştu. Şimdi 18 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bakın bu çektiğim 18 tane zincirimin tığımdan aşağıya 7.sine batacağım. Yine başını dolamadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7. burada batıyorum, kapatıyorum. Tekrar bir 18 tane daha çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yine tığdan aşağıya sayıyorum. 2, 4, 6, 7. 7.ye şöyle batıyoruz, kapatıyoruz. Bakın 3 tane yuvamız oldu hanımlar. Bu 3 yuva üzerine dantelimizi kuracağız. Şimdi bir tane zincir çektim, çevirdim. Şuradaki ilk yuvamın içine şöyle sık iğne ile batıp kapatıyorum. 3 tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. Bu yuvanın içine şimdi 3 tane trabzan yapacağım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başını doladık, battık. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 tane trabzan yapıyorum.
Daha sonra tekrar 3 zincir çekiyorum. Başını dolayıp aynı yere 3 tane daha trabzan yapıyorum. 1, önce bir tane, sonra 2, sonra 2 çekiyorum hanımlar, bakın. 2 ve üçüncüyü de yaptım. Bu şekilde. Şimdi diğer yuvaya geçebilmek için 5 tane zincir çekeceğim arada. 1, 2, 3, 4, 5. Başını 2 kez doluyorum bu defa. Bir sonraki yuvaya geçtim. Önce bir tanesini çektim. Sonra ikişerli çekiyorum burada yaptığım trabzanımı. Aralarda 3 tane zincir çekiyorum hanımlar. Tekrar başını 2 kez doluyorum. Yine yuvaya önce bir tane, sonra ikişerli çekiyorum. 3 tane zincir çekerek yine başını 2 kez doladım. Aynı yuvaya önce bir, sonra ikişerli çekiyorum. Buraya tam <clears throat> 4 tane trabzan yapacağım. Bakın 4. trabzanımı da yapıyorum. Arada 3 tane yuvamız olacak yani hanımlar. Şu ara boşlukları. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Başını bir kez doluyorum bu defa. Şuradaki yuvaya yine diğer tarafta olduğu gibi bir defa doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Başını bir kez doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 3 tane zincir çektim. Başını bir kez dolayıp önce bir, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Ve 3 trabzan yaptım. Evet, bakın bu şekilde kenarlarda dolgularımız, ortada yuvalarımız oluştu. Şimdi burada hanımlar 4 tane zincir çekiyorum. İşimin diğer kısmını çevirdim. Başını doluyorum ve hemen buradaki yuvanın içine önce bir, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde yine 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan yapacağım. Aynı yuvanın içine 1, 2, 3 tane zincir, başını bir kez doladım. 1, 2, 3. Şimdi 5 tane zincir, şuradaki trabzanın tepesine batıyorum.
Burada yuvaların içine şimdi trabzanlar yapacağım. 2 zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp ilk yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başını doladık, girdik. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde 5 tane trabzan yapacağım buraya. 4 oldu ve 5. 5 taneden sonra 2 zincir çekip şu aradaki trabzanın üzerine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 2 tane zincir çektim. Başını doladım. Bir sonraki yuvaya geçtik. Yine 5 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Elimden geldiğince hanımlar yavaş yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız anlayabilsinler diye. 5 tane trabzandan sonra 2 tane zincir çekip şu aradaki modeli trabzana bakın şöyle kapattım. 2 tane zincir ve yeniden yuvanın içine 5 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane zincirle yine trabzanın üzerine kapattım. Burada bakın 3 tane yapraklı oldu. 5 zincirle tekrar diğer tarafa doğru geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başını bir kez doladım. Şimdi bu yuvanın içine önce 3 trabzan, sonra 3 zincir, 3 trabzan yapacağım. Bakın şöyle 3 zincir. Yine aynı yere 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Şimdi hanımlar buraya geldik. Yan kısımlarına bakın şöyle başını iki kez doladım. Şurada çektiğimiz 3 zincirimiz vardı. Oraya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çekiyorum yukarıya doğru. Tekrardan 4 tane zincir çevirdik. Başını doladık. Yine yuvanın içine girdik. Burada hanımlar eğer asılacak gibi olursa bu 4 çektiğim zinciri 5 de çekebilirsiniz siz. Aynı şekilde devam ediyorum hanımlar.
1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 3 zincir çekip aynı yere 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3. Burada hanımlar bakın 5 tane zincir çekiyorum. Şu yanlar ve şu taraf hep 5 zincir. 5 zincirimi çektikten sonra başını hemen 2 kez doluyorum. Şurada yaptığımız bölüme geldik aslında. Bakın burada yuva yok ama buradan 3. trabzanıma, yani tam ortadaki trabzanımın üzerine batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çekiyorum. Arada 3 tane zincir, yine başını 2 kez dolayıp aynı yere batıyorum. Aynı yere tam 4 defa trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yani yine 3 tane yuvamız olacak. 4 tane trabzan yaptık. Bakın 1, 2, 3. 3 zincir. Yine aynı yere battım. 4 trabzan. 1, 2, 3, 4. 4 trabzan arası 3 tane yuva. Şimdi burada tekrar 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Başını doladım. Şuradaki yuvaya yine aynen şu şekilde hanımlar 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 zincir ve yine 3 trabzan. Aynı şekilde devam ediyoruz. Burada hanımlar normalde geri dönüyorduk. Kenar kısımlarda şöyle zincirlerimiz kendiliğinden olsun diye başını iki kez dolayıp aynı, bakın şuraya batıyorum. Önce bir, sonra ikişerli çekiyorum. Kendinden zincirimizi de yanında dolaşmış oluyoruz. Böylelikle ayrıyeten zincir çekmemize gerek kalmayacak kenar kısmını dikerken. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, çevirdim. Başını dolayıp hemen bu yuvanın içine yine aynı şekilde bakın 3 tane trabzan, 3 tane zincir ve yine 3 tane trabzan.
1, 2, 3. Arada şurada yine 5 zincirimi çekiyorum hanımlar. Aynı şekilde trabzanımın üzerine batıyorum. 2 tane zincir çekip başını dolayıp yuvaya hemen 5 tane trabzan yapıyorum. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Şurada yaptığım gibi bir yapayım, tamamlayayım hanımlar. Tekrar sizlere göstereyim. Burada hanımlar çiçeğimi bitirdim ve aynı şekilde 5 tane zincir çekerek karşı tarafa geçeceğim. Başını bir kez doladım. Yuvanın içine önce 1, sonra 2, sonra 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Başını dolayıp yine aynı yere 3 tane daha trabzan yapıyorum. Kenarlarına alıştık herhalde artık hanımlar. Hep 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan çekiyoruz. Şimdi burada bazı modellerde hemen dönüyorduk. Dönmeden başını iki kez dolayıp şuradaki boşluğa batıyorum. Önce bir tanesini, sonra ikişerli çekiyorum. Bunun amacı da kenar kısımlarında şöyle zincirlerimiz kendiliğinden devam edecek. O yüzden şimdi dönüşte 5 tane zincir çektim. Çevirdim. Başını dolayıp yine aynı yuvanın içine önce 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. Sonra 3 tane zincir çekiyorum. Sonra yine aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi hanımlar karşıya geçebilmek için 5 tane zincir çektim. Başını iki kez doladık. Hemen şurada orta kısımdaki çiçeğimin ortasındaki 1, 2, 3.'ye yani yine ortaya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çekiyorum. Arada 3 tane zincir çekip başını iki kez doluyorum. Yine aynı şekilde önce bir tane, sonra ikişerli çekiyorum. 3 zincir, başını iki kez doladık. Aynı yere batıyorum. Aynı yere tam 4 tane trabzanı bu şekilde batıyorum. Aralar hep 3 zincir. Şimdi 4. trabzanımı da batmış oldum.
Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Başını bir kez dolayıp buradaki yuvanın içine yine kenarda yaptığımız gibi önce 3 tane trabzanımı, burada başını bir kez doluyorum her zaman. Sonra 3 zincir, sonra yine 3 trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet hanımlar, şimdi burada gördüğünüz gibi 1, 2 tane ortada çiçeğim var. Üçüncü çiçeğime başladım. Yarısını bu tarafa doğru yaptık. İşimin ters kısmındayım hanımlar. Burası trabzanlarımın tersi. Bakın burası düzü, burası tersi. Ortada iki tane çiçek örüp üçüncü çiçeğe başladım ve buradaki büyük çiçeğimi yapmaya başlayacağım. Bunu yaparken önce iki tane zincir, iki defa doladım. Hemen öndeki yuvaya geçiyorum. Önce bir tane, sonra 2, 2, 2 çektim. Daha sonra arada 4 tane zincir çekiyorum. Başını iki kez dolayıp yine aynı yere. Önce 1, 2, 2, 2. 4 tane zincir çekip başını iki kez dolayıp aynı yere. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bu şekilde hanımlar 4 tane trabzan yapacağım buraya. Aralar bu defa 4 zincir çekiyorum. Bakın 4 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. Şuradaki hemen öndeki kısma batıyorum. Böylelikle burada 4 tane yuva oluştu hanımlar. Şuralarda 3 tane oluyor. Burada 4 tane yuva oluyor. Gördüğünüz gibi. Burada hemen 2 tane zincir çekip çeviriyorum. Şuradaki trabzanlarımın düzü, burası da düzde olacak. Başını bir kez doladım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde 6 tane trabzan yapacağım bu defa. 3, 4, 5, 6. 6 taneden sonra tekrar 2 tane zincir çekip şurada trabzanımın tepesine batıyorum. Ve yine 2 tane zincir çekip başını doladım. Bir öndeki yuvaya yine 6 tane trabzan yapıyorum. Büyük çiçeğimize de başladık. Gördüğünüz gibi trabzanlarımı yaparak devam ediyorum. Ortadakilerin 3 tane yaprağı olacak. Kenardakilerin 4 tane yaprağı olacak hanımlar. 3, 4, 5, 6. 2 tane zincir çekip şu aradaki trabzana hemen bakın şöyle kapatıyorum. Tekrar 2 zincir, başını bir kez dolayıp diğerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraları başta söyledim hanımlar. Bu trabzanlarımı bir kez dolayıp şöyle göstereyim bakın. 2 zincirimi çektim. Bir kez doluyorum. Önce bir tane, sonra 2, sonra ikisini alıyorum. Bu şekilde 6 tane yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 2 tane zincir çekip şuradaki trabzanın tepesine kapatıyorum. Burada yukarı doğru çıkarken hep 5 tane zincir çekiyordum ya. Yine aynı şekilde 5 tane zincirimi çekiyorum hanımlar. Bakın çiçeğimi tamamladım. Tekrar bu tarafa doğru, arka kısmına doğru öreceğim. 5 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Yine içine girdim. Burada 3 tane trabzan, 3 zincirle devam ediyoruz. Tekrar aynı yere 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Karşıya geçerken 5 tane zincir çekiyordum. Şurada trabzanın tepesine batıyorum.
Kenarda 2 tane zincir çekip başını bir kez doluyorum ve yuvanın içine bu defa 5 tane trabzan yapacağım hanımlar. Burası aynı. Diğer kısımları da yine aynı, hep arka kısımları. İlk başta yaptığım gibi isterseniz videoyu biraz başa alın. Siz de benimle beraber şu kısımları ördüğümüz gibi düz bir şekilde biraz öreceğiz, ilerleyeceğiz. Daha sonrasında ikinci çiçeğimi yaparken sizlere nasıl yaptığımı tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, ben biraz ilerledim. Bu şekilde gösterirsem daha iyi anlayacağınızı düşündüm. Şimdi ilk çiçeğimizi burada bitirdik. Yine sıra sıra şurayı örmeye devam ettik. Kaç sıra ördüğümü şimdi gösteriyorum. Şu trabzanlarımı bitirdikten sonra gelip buradaki trabzanlarımı yaptık. Birinci sıra. Tekrar buradan döndük. Şuradaki yuvaları yaptık. İkinci sıra. Buradan döndük. Şuradaki trabzanları yaptık. Üçüncü sıra. Ve buradan dönüp yine yuvaları yaptık. Dördüncü sıra hanımlar. Evet, şuradan itibaren 1, 2, 3, 4. 4 tane sıra ilerledim ve yine çiçeğimin olduğu kısımda tersteyim. Burada şöyle kafanız karışmasın. Bakın, çiçeğimi bitirdikten sonra şuradaki yuvaları sayarsanız eğer 3 tane yuva var. Dördüncü yuvadayım şu an. 1, 2, 3. Burada hemen başını iki kez doluyorum. Öndeki yuvaya batıyoruz. Önce bir, sonra ikişerli çekiyorum. Çiçeğimin yuvasını tekrardan yapmaya başladım. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Yine başını iki kez dolayıp aynı yere batıyoruz. 4 zincir, başını iki kez dolayıp yine aynı yere batıyoruz. 4 tane zincir, başını iki kez dolayıp yine aynı yere batıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4 tane trabzanım olunca sadece 4 zincirimi çekeceğim ve şuradaki kısma batacağım. 4 zincir çekip buraya battım. Hemen çeviriyorum. 2 tane zincir çekip başını doladım ve buradaki ilk yuvaya 6 tane trabzan yaparak diğer büyük çiçeğime başladım hanımlar. 2, 3, 4, 5, 6, 2 tane zincir çekerek yine araya batıyorum. 2 zincir çekerek başını bir kez dolayarak yuvaların içine 6 tane yaparak devam ediyorum yine hanımlar. Bakın çiçeklerimiz böyle hep yan yana ilerleyecek. Her defasında trabzanlarının düz kısmı, buradakilerin de düz kısmı denk geliyor. Onu unutmayın. Bu şekilde birazcık daha ilerleyip sizlere bitmiş halinde göstermek istiyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimiz bu şekliyle ilerlemeye devam edecek. Küçük mutfak havluları 30 santim oluyor hanımlar. Büyük havlularda 50 santim. Büyük havlu örecekseniz eğer 50 santim kadar bu modelden örmeniz gerekiyor. Ayrıca modelin ismini 4 yapraklı yonca modeli koydum hanımlar. Bu 4 yapraklı yonca modeli umarım sizlere de şans getirir. Yeniden hep beraber güzel havlu kenarları örmek için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek isterseniz elişi emek ister Instagram adresim, orada da buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.